Evet arkadaşlar, efelerspor kariyerimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi 11 Şubat'tayız, yani devre arası transfer dönemini bitirmiş durumdayız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi takımımıza 10 oyuncu gelirken 14 oyuncuya da yollarımızı ayırıyoruz. Şöyle ilk transferimiz görmüş olduğunuz gibi Ömer Şişmanoğlu. Yani baktığımız zaman hızı ve hızlanması düşük olmasına rağmen tecrübesiyle beraber iyi işler çıkaracağını düşünüyorum. Diğer transferimiz Çınar Tarhan. Orta saha rotasyonu için aldığımız bir oyuncu. Sıradaki transferimiz Recep Türköz. Bunu da hem orta saha ofansifte hem de kanatta kullanmak için aldık. Melih Bostan'ı görüyorsunuz. Fenerbahçe'den 2 yıllığına kiraladığımız oyuncu. Forvet rolünde bize ciddi katkı vereceğini düşünüyorum. Şu ana kadar zaten 3 maçta 4 gol atmış vaziyette. Bonservis olarak yani 2 yıllık kiralamamıza rağmen opsiyonlu bonservis bedelini koydum 850 bin lira. Şu anki değeri 280 bin lira 1.8 milyon lirası. 2 sene sonra belki 1. Lig'de, belki de Süper Lig'de kendisini almayı düşünüyorum. Özellikle de bu şekilde. Eyüp Delibalta'yı takımımıza katıyoruz. Stoper rotasyonu için. Burak Süleyman burada 29 yaşında tecrübeli oyuncuyu kadromuza katıyoruz. Ali Aydemir'i de aynı şekilde rotasyon kanatlarda oynaması için 4 aylık sözleşme imzalıyoruz. Enver Filiz burada görmüş olduğunuz gibi bir yıllık ayrılışından sonra geri geldi. Bu şekilde Kuşadası Spor'a gitmişti. Rotasyon için, sol bek rotasyonu için tekrardan kendisiyle anlaştık. Evet arkadaşlar, son transferimizde Sedat Şahin Türk oluyor. Sağ kanatta görev vereceğimiz oyuncu. Profilde bu şekilde. Evet arkadaşlar, giden oyuncular da burada Mertkan Güneysu'yla yollarımızı ayırıyoruz. Kendisi takımına gitmek istediğini söyledi ve biz de yolunu açtık. Yani iki genç oyuncumuz Enes Dede ve Samet Sargın'ı 1922 Konyaspor'a 6 aylık kiralıyoruz. Ve son olarak da İshak Kurt, tecrübeli forvetimiz. Çok ağır bir sakatlık yaşamıştı ligin başında, 6 aylık aşil tendonu yırtılması. Sonrasında forma şansı bulamadığı için, oyunun bug'ıyla artık herhalde forma şansı bulamadığı için takımdan ayrılmak istediğini söyledi. Biz de zaten sözleşme imzalamıyordu. Biz de yolunu açtık. Evet arkadaşlar, fikstüre bakacak olursak bu maçların hepsini simüle ettim zaten transfer dönemi esnasında oynandığı için. Zonguldakspor'a karşı kendi evimizde 1-1 beraber kalıyoruz. Diyarbakır, Uşak ve Vanspor zaten ligin alt sıralarında olduğu için rahat bir şekilde galibiyet elde ediyoruz.
Lig tablosuna bakacak olursak da Kocaeli Spor gayet iyi götürüyor. 2 beraberlik, 2 mağlubiyet. 53 puan toplamış. Onun gerisinde İskenderun 46, biz ise 39 puanla 3. sıradayız. Evet arkadaşlar, bölümün ilk maçına Yeni Mersin İdman Yurdu'yla başlayacağız. Hazırsanız maça geçelim. Evet, Yeni Mersin İdman Yurdu'na karşı ilk 11'imizi bu şekilde belirledik. Pozitif futbolla galip olan taraf biz olmak istiyoruz kendi evimizde. Evet, rakibimizin pozisyonu Özkan direkt sol kanata gönderdi ama isabetli şutla Doğukan topa sahip olan isim oluyor. Doğukan eliyle başlatıyor. Sabutay, Cem Karaca, Celal ortaya doğru Ege, Mehmet Bektaş sağ kanatta Sami, içeri oynadı Ege içeri doğru ve Fatih Aydın bizi 1-0 öne geçen isim oluyor 10. dakikada. Evet, Cem Karaca, Fatih, Hakan, Sabutay Hakan, sağ kanada doğru Mehmet Bektaş, İçeride Sami ortasını yapıyor, Celal dışarı atıyor. Out. Evet, Celal topun başında. Sabutay geri doğru Fatih, tekrardan geriye Ege. Sağ oynadı Sami. Ege tekrardan Sami'de kalıyor top. Ortaya doğru Celal. Evet, ilk yarıyı 1-0 önde tamamlıyoruz. Evet, rakibe karşı kendi evimizde dominasyon ediyoruz. Bakalım ikinci yarıda böyle oynayabilecek miyiz? Evet, Sami tacı kullanıyor. Araya girdiler. Bertu topu alan isim oluyor. Tekrardan araya girdik. Sami. Batuhan. Şişirdi topu ama rakipte kalıyor top. David. Bertu, David. Yusuf. Eşref'e oynadı. Tekrardan Onur. Defans arkasına pas geçmedi. Araya girdik ama tekrardan top kaybı geldi. Eşref sol kanatta. Sol kanat tekrardan Eşref. Ortaya doğru Bertu dışarı atıyor topu. Evet, rakibimizin kalecisi başlatıyor oyunu. Bizde kalıyor Fatih, Celal. Bir ileri doğru top denemesi başarısız oldu. Rakibimizde kaldı top. Ama Cem araya girerek topu alıyor. Celal, Cem. Geriye doğru oynuyoruz. Sabutay, Bediran araya doğru top. Fatih önüne düşüyor Ömer'in ve ikinci golümüzü atıyor Ömer Şişmanoğlu. Evet, serbest vuruş Çınar. Topun gerisinde Çınar. Bakalım serbest vuruş atacak mı derken 90 direğine patladı top. Evet, korner kullanıyoruz. Tekrardan Çınar. Ortaya doğru geldi top. Maalesef golü bulamıyoruz. Doğukan oyunu başlatan isim oldu.
Rakibimizde kalıyor top. Tekrardan uzaklaştırma geldi. Defans arkasında bir top. Evet, rakibimiz sağ kanattan bayağı iyi top yaptı. Aykut içeriye doğru. Bertuğ durumu 2-1'e getiriyor. 87. dakikada. Evet, Yeni Mersin İdman Yurdu'na karşı kendi evimizde 2-1'lik galibiyetle ayrılıyoruz. Evet, sıradaki maçımız deplasmanda oynayacağımız Bucaspor'a karşı. Hazırsanız maça geçelim. Evet, rakibimizin korneri Taşkın. Doğukan topu alan isim oluyor. Hemen eliyle başlatıyor Batuhan'a. Kaybediyoruz. Erhan ceza sahası içerisinde 5. dakikada golü buluyor. Evet, Sami tacı kullanıyor. Ege, Sami ortaya doğru açtı ama ortaya kimse yok. Rakip kalecide kaldı o Kıvanç'la. Evet, Kıvanç Degaj'la beraber Cem Karaca topa sahip olan isim. Cem top kaybı geldi. Tekrardan Cem. Celal sol kanatta. İleri doğru Melih dışarı atıyor topu. Evet, rakibimizin hata İrfan. Araya giriyoruz. Celal topu kaybetmedi. Evet, Celal ortaya doğru. Mehmet Bektaş. Kaleciden hata yok. Sami tacı kullanıyor Mehmet. Sami tekrar ortaya açtı. Celal kalecinin eldivenlerinde top. Evet. Araya tekrardan girdik. Cem Karaca. Tekrardan toplar geldi. Tekrardan alıyoruz. Cem Karaca. Melih araya giriyor. Mehmet. Sol kanattan Celal. Melih'ten güzel bir gol. Evet. İlk yarı 1-1 bitiyor. Maçın ilk 15 dakikasında silip oynayan bir oyunumuz vardı. Son dakikalara karşı oyuna ortak olduk. Melih'in burada sakatlığı, daha sonrasında gelen golle beraber 1-1 ilk yarıyı bitiriyoruz. Evet. Santradan bir pozisyon izliyoruz. Sabutay, Çınar, Ege. Mehmet ileri doğru şişirdi ama topa sahip olamadık. Celal sol kanatta. Çınar, Sabutay geriye döndü Batuhan. Sağ kanatta şimdi Sami, Ege, Sabutay ileri doğru önümüze düştü Çınar. İkinci golü atıyor. 45. dakikada durumu 2-1'e getiriyoruz. Evet. Rakibin top kaybıyla beraber Batuhan top bizde, Sami, Mehmet, sol kanada doğru Celal. Celal adeta Evet, Celal'in golüyle beraber 3-1 öne geçiyoruz. Celal muazzam bir gol attı. Tekrardan şöyle izleyelim. Mehmet Bektaş sol kanadı çok güzel verdi. Celal gelişine şöyle bir yapıştırıyor ve durumu 3-1'e getiriyor. Evet, rakibimizin korneri Taşkın kullanıyor. Golü buluyorlar. Enteresan bir gol. Evet, Sami tacı kullanıyor. Ege içeriye doğru ortası. Çınar, Ege. Ömer Şişmanoğlu ile beraber durum 4-2'ye geliyor. Evet, Burak ortaya açıyor. Sedat geri dönüyor. Çınar uzaktan ceza sahası dışından bulduğu golle beraber durumu 5-2'ye getiriyoruz. 89. dakikada. Evet, Bucaspor'a karşı deplasman oynadığımız maçta 5-2 galip ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız kendi evimizdeki Serik Belediye'ye karşı oynadığımız maç. Serik Belediye gördüğünüz gibi 8. sırada mutlak galibiyet beklediğimiz bir maç. Hazırsanız maça geçelim. Evet. Rakibimizin pozisyonunu izliyoruz. Atakan araya girdik. Sami Ege'den şimdi sağ tarafta Mehmet. Mehmet Bektaş içeri doğru bırakıyor. Kalecide kaldı top. Evet, Fatih korneri kullanan isim. Arka direkte Erdoğan Kaya durumu 1-0'a getiriyor. Evet, devre arasında 1-0 önde bitiriyoruz. Evet, Cem'in kaç atışıyla başladı maç. Evet, uzaklaştırıyor topu. Araya girdik. Mehmet Bektaş. Top kaybetme Mehmet Bektaş. Ceza sahası içerisinde Mehmet Sivri'de dışarı vuruyor. Evet, Çınar'ın serbest vuruşuyla beraber oyun hareketlendi fakat topu kaybediyoruz. Ağır bir kontra yiyoruz takımın sağ kanadından. Burak durumu 1-1'e getiriyor. 70. dakikada neredeyse. Evet, rakibimizin atağı Mehmet Bektaş araya girer gibi oldu ama alamadık topu. Evet, araya giriyoruz. Ömer Şişmanoğlu ileri doğru şişirdi. Burak Süleyman durumu 90+1'de 2-1'e getiriyor. Evet, kendi evimizde Serik Belediye'ye karşı 2-1 galip ayrılıyoruz. Fakat istatistiklere bakacak olursanız 23 şutun 5'i isabetli. Girdiğimiz pozisyonlarda gol atamıyoruz maalesef. Normalde maçın 5-6 bitmesi gereken yerde 90+2'de gelen golle 2-1 galip ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar, Sami Çiftçi kendi altyapımızdan çıkardığımız şöyle altyapı tesislerini gösterelim. Basit. Kendi altyapımızdan çıkardığımız Sami Çiftçi gördüğünüz gibi sezon başlarken 1.5 yıldız olmasına rağmen şu an 3.5 yıldız ve ikinci lig için standart bir oyuncu konumuna geldi. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız 1461 Trabzon'a karşı deplasmanda oynayacağımız maç. Maçı simüle edeceğiz efendim.
Evet, deplasmanda oynadığımız 1461 Trabzon'a karşı 3-0 galibiyetle ayrılıyoruz. Melih Postan'ın 2 golü ve Mehmet Bektaş'ın golüyle beraber. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız Bursa Yıldırımspor'a karşı oynayacağımız kendi evimizdeki maç. Maçı simüle edeceğiz. Evet, kendi evimizde oynadığımız maçta 2-0 galip ayrılıyoruz. Melih Bostan'ın 2 golüyle beraber. Böylelikle gördüğünüz gibi ikinci sıraya yükseliyoruz. İskenderunspor Kastamonuspor'a karşı kaybetmiş. Evet arkadaşlar, bu bölümde Yeni Mersin İdman Yurdu ile başlayan galibiyet serimiz Bursa Yıldırımspor'a kadar geldi. Bu bölümde garip bir şekilde hiç mağlubiyet ve beraberlik almadık. Sonraki bölümümüzde lig birincisi yenilmez Kocaeli Spor'a karşı oynayacağız. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.